Önce ortada. Minareden başla. Başla. Evet. Ki görünsün. Çok iyi. Tamam. Şimdi de minarenin üstünü yap. Mavi, kahverengi, beyaz. Evet. Tamam. Şimdi onu aşağıya tonla. Hı, tamam, çok iyi. Güzel. Evet. Şimdi orası çıkınca. Evet.
Ameliyatımı oldum, tedavimi oldum. Ondan sonra bizim oğlan kardeşimin hanımı, ikisi konuşuyorlar, diyorlar ki ablam evde yalnız başına, bu o hastalığı yine kendine getirir. Ne yapalım? Küçük işte oğlan kardeşimin hanımı da tutuyor beni KOMEK'e yazdırıyor. KOMEK'le tanışmam öyle oldu, benim haberim yok. Ve beni resim kursuna yazdırıyor.
Koy. Alma nefes. Ha, tamam.
Gerçekten resmi yapabiliyorum. Hocamın da şeyiyle. Yani ve çok da zevk alıyorum. Hastalığı unuttum, çocuklarımı hani unuttum değil, herkes kendi işinde. Bu süreç zarfında sürekli artık resim. Şu anda da işte hem anneme bakıyorum hem de bu boyamayı devam ettiriyorum. Ve çok da seviyorum. KOMEK'in faydalarından, Fadime hocamın bana rastlamasından, benim ona rastlamamdan. İnşallah bırakmayacağım.
Nefes almadan çek. Evet. Tamam, çok iyi.
Başlıyorum, başladığım zaman kayboluyorum resmin içinde. Sürekli böyle, eskiden de öyle bir düşüncem vardı. Renklerin oynaması, renkleri oynamak çok hoşuma gidiyor. Yani kendimi kaybediyorum ama bu son bir yıldır falan biraz elimin titremesi bir rahatsızlıktan dolayı başladı sağ elim. Ama yok, yapıyorum yine. Benim çizemediğim yerleri Fadime Hocama çizdiriyorum. <laughs> Hocam burayı beni bir kurtarıver diyorum takıldığım yerlerde.
Ve dört gözle de bekliyorum. Tatil oluyor. Ne zaman açılacak? Hemen telefona sarılıyorum. Beni unutma hocam diyorum. İşte yaşım epeyce var ama gücüm yettiğince gelmeyi düşünüyorum. Resim yapmayı düşünüyorum.
Beyaz, kahverengi.
Kahverengi lazım. Gri, onu beyaz.
Ben bir de Hacer ablam.